İkinci Dünya Savaşı, tarihin en yıkıcı çatışmalarından biriydi. Ama bu savaşın bilinmeyen birçok yönü var. Mesela, savaş sırasında Almanya'nın gizli bir silahı vardı, V iki roketleri. Bu roketler, uzaya fırlatılan ilk insan yapımı nesnelerdi. Şaşırtıcı değil mi? Ayrıca savaşın en büyük deniz savaşlarından biri Midway Savaşı'dır. Bu savaş, Pasifik'teki deniz üstünlüğünü belirledi. Japonya'nın kaybetmesi, savaşın seyrini değiştirdi. Savaş sırasında Sovyetler Birliği'nin Kızıl Ordusu, Berlin'e doğru ilerlerken Nazi lideri Hitler, sığınaklarında son günlerini geçiriyordu. Bu durum, tarihin en dramatik anlarından biriydi. Bir diğer ilginç bilgi ise, savaşın sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nin atom bombası kullanmasıdır. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombalar savaşın sona ermesini sağladı ama büyük bir trajediye de yol açtı. Bu savaşın sonuçları dünya haritasını değiştirdi ve Soğuk Savaş dönemini başlattı. İkinci Dünya Savaşı sadece bir çatışma değil, insanlık tarihinin akışını değiştiren bir dönüm noktasıydı.